Evet arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuyla tekrar karşınızdayım. İnşallah sizlere bol killi güzel bir maç izletirim. Aksiyon ve heyecan dolu. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Hadi, hadi başlayalım.
Selam.
Evet arkadaşlar, nereye gidelim? School mu? Tokiler. Tamam. Kanka işareti de kaldırırsan daha iyi görürüm. Tamam kanka, Toki'ye gideriz.
Benim sesim geliyor mu değil mi peki?
Geliyor kanki.
Az önce hiç sesler gelmedi de gitmedi de.
İşte gelmedi, ben de bir gir çık yaptım.
Bazen demek ki girip çıkmak lazım. Girip çıkmak lazım.
A- Aynen abi.
Sesler düzel yani o bakımda.
Önemli.
<laughs>
Aynen. Aynen kanka, konuşarak, paslaşarak güzel bir oyun oynayacağız inşallah. Ben şu lan bu çatıya hiç çıkmayacağım. Çatıda iniş yok. Haydi bismillah.
Ula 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 aşağıya gittim bak. Ya Rabbi sen büyüksün.
Ses var.
Bizim adammış. Bizim adammış. Yanlışından baktım. Ne var, adam var yani.
Var var, adam var. Ya, tam karşımdaki binada. Kırmızı binada.
Birini bayılttım lan. Birini bayılttım lan.
Kanka kalabalıklar. Çok iyisin be.
Bizim binaya doğru geliyorlar galiba.
Kanka dikkat et, camda çok durma. Geliyorlar.
Olacak olacağına olacak. Yapacak bir şey yok. Elimde pek iyi bir silah yok ama.
Bir dakika, sessiz ol abi.
Aynen.
Abi yapacak hiçbir şey yok. Dört kişiler.
Aynen.
Yaklaştı.
Üf. Bu sese gelir şimdi.
Bira bismillah.
Ha, ben düştüm.
Tamam kanka. Bira bismillah dedik. Adamlar da seni tek ses yaptın ya. Tek zannetti.
O değil de. <laughs> Yine ben düştüm lan.
Abi direkt sana yönlendi. Nerede? Kim nerede? Oo, gördüm seni Pikachu. Karşı binanın çatısında.
Yalnız ben daha toplamadım kendimi ha.
Geliyor.
Gelsin gelsin. Aynı pusuya devam. Gelsin. Gel biraz hareket yapayım gel.
O da nasip ya. Ama zannetmiyorum bomba atıp basacağını.
Halil ver oğlum yemi. Geldi.
Abi ne öldürdük la.
Kanka beş elli altı her neyse.
Leşi kime yazdı o değil de. <laughs> Sana mı yazdı bana mı yazdı?
Bana yazdı kanka.
Sana yazmış.
Ölümüne sıktım ya. Kanka şu aşağılarda bir şeyler dönüyor da. Nerede? Bir ses daha geliyor, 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 geliyor Halil.
Pusuyor mu?
Ha ha.
Neredesin?
Gel gel aynı yere. Kanka.
Bu işi biz.
Geldi, yaklaştı.
Tamam gelsin.
Şu an dışarıda herhalde, dur. Ses yapma. Girdi binaya.
Geliyor geliyor. Balık burayı, burayı çantayla dolduruyor.
Kanka şimdi anlaşıyorum. beş elli altısı benim. Kanka sen ses yap.
yedi altmış iki benim. Bende mermi yok.
Tamam, sen ses yap inceden. Tek kişi zannetsin.
Doldurdu.
Tek kişi zannetsin. Geliyor.
Geliyor geliyor. İki kişi geliyor galiba.
Biri aşağıda, dışarıda. Ver, geldi. Geldi.
Yalnız mermim yok. Hı, küçük ne sıkacağız? Yapacak bir şey yok.
Aga çok büyük psikoloji.
Bomba atıyor galiba. yedi altmış iki mermi yok mu?
Yok kanka, beş elli altı vardı. Geliyor. Kanka bomba içeriye girerse
Direkt çıkacağız, yapacak bir şey yok.
şu an o kendince içeriği bastı. Sen bir hareket etsene. Geldi. Bir daha hareket et. Bir daha.
Sesi sesi geliyor ya.
Kanka bu kankası ya, kesin arkadaş diğerinin. Bu yemi yemeyecek.
Ama kızgın ya.
Vallahi intikamını alacak herhalde.
Bırak arabayı. Arabayı bırak. Arkana bak. Geldi şu anda.
O değil, mermi bırakmadı gelen ya. yedi altmış iki yok değil mi sende?
Geldi. İki kişiler.
İki kişiyi alamayabilirim bu sefer.
Kanka kafaya sıkmaya çalış.
Mermimi sıkacak mermi. Tamam. yedi altmış iki yok değil mi sende hiç?
Yok kanki. Şimdi çıkıp yargı dağıtacağım ha. İki kişi geliyor. Geldi. Üç.
Sandıklarda mı görmediler ya?
Geldiler geldi.
İşte
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
budur be. Çabuk yetiş bana.
Bir kişi daha geliyor dur. Bir kişi daha gelecek.
Beni tut, kapıya doğru dön. Yönünü.
Kanka adamlara yazık değil mi? Adamlar şu an ne sövüyordur biliyor musun? Can bas sen.
Yalnız beş, yedi altmış iki varsa bırak bana.
Benim yedi altmış ikilik bir şeyim yok.
Mermi yok.
Aha araba geldi. Ama dur önce bina içindekini halledelim. beş elli altı çıkmadı lan hiçbirinde.
Groza var adamda ya.
Ya beş elli altı var mı?
Groza'yı çektim aldım. beş elli altı mı? Burada var, gel. Adam Groza'yla beni düşürtmüş. Dikkat et, bomba yemeyek ha. Öldüğümüz yere bomba at derse hiç şaşırma. Geliyor. Muhtemelen. Buradayım, şey bir dış kapıdayım. Ne tarafla bu giriş kapısı? Bu taraf. Aynen. Başka yerden gelemez. Bu seferki yerimiz daha da güzel.
Tam kafa alanına doğru hizayı al.
Yine aynı, aynı şekilde geliyorlar.
Ben anlamıyorum. Israrla bu binaya geliyorlar ya. Ben artık açık alanda oynamak istiyorum ya.
Aynı yanımızda da var.
Abi adam yargı dağıtıyor ya. Geldi bir tanesi.
Gelsin ya. İki kişi var şu an. İki kişi istersen rahat ol.
İki kişi var. Aynen. Biri alt katta ama biri iki altta.
<laughs>
Lan buna ne oldu?
Direkt öldü lan bu.
Vallahi.
Uç. <laughs> Bana baktı öldü ya lan.
Vallahi.
Ne? Şey, e, Ünal, duyuyor musun?
Aga söverler falan.
Adam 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 konuşuyor. Yabancı la adam.
Ha.
ارفضك يعني.
Şey Arap.
Hele Arap.
What the fuck diyeyim. Gel gel.
Bir dakika. Dur.
Benimkini atlayacağız gel.
Seni gördü mü ki acaba?
اه بابا فا <laughs> المساحة ببقى بعيط.
Seni gördü mü?
Yo.
Sıktı sanki inceden.
انا بهزر.
Mazhar diyor.
Beni görmesi mümkün değil ya.
آه.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
إيه جابت أربع، جابت أربع شيء.
<laughs>
آه، يعني السوبر هاتريك دول يا جماعة اللي هم أربع اجوان ورا بعض، مش ورا بعض، أربع اجوان يجيبهم نفس اللاعب.
Aga bunları alalım, başka bir şey istemiyorum. Zirvede bırakacağım.
Geldi.
الهاتريك ثلاث اجوان.
Hat-trick metrik diyor. Geldi.
Gel gel.
عارف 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 عارف.
Şimdi düdüğü
Bırak. Birinde bizon var. Adamlar öldürdü mü lan? Haydi dostum.
جيت وقفت هنا شوية ماشي، وضربت هنا pre-fire، وبعدين جيت وقفت هنا، وبعدين جيت وقفت هنا تاني.
Gel lan. Ha, çok iyi yaklaştın. Ha.
على ميتين أمك، ده انت كمبور، أنا اسف يا جماعة.
İçinden geçtim galiba Groza'yla. <laughs> Gülüyor lan adam.
Vallahi durdu. Ne var? Bana nişancı lazım bir tane.
Bakayım. dört yüz on altı ile şey var lan. yüz on. Adam, ikisi de bundaymış. Seti mi aldın sen de? Hadi gidelim. <laughs> O değil, o alandan çok uzakta kaldılar. Ben gidiyorum ha, gel.
Tamam geliyorum.
Araba da var burada, gel. <laughs>
Aa burası M dört varmış.
Geldi.
Neyse boş ver. Devam et.
M dört keskin nişancı mıydı? Yok.
Yok, taarruz. M dörtte Scar var elimde ya.
Ben de, ben de sadece Groza var. Başka bir şey almadım elime. O yeter bana.
Abi ne binaymış ya.
<laughs> Gelen düşüyor, giden düşüyor.
Vallahi abi o değil, bir de çok uğrak bir yerdi yani.
Bir de o şeyi her yere bomba attılar attılar da vuramadılar ya.
Ha.
<laughs>
Interesting. Aga inceden vallahi.
Adam hat-trick yaptı.
Aga
Attılar bizi.
hemen bir yere gir, çabuk gir. Gir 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 buraya gir.
Nereden attılar bunlar şimdi?
Kanka arkadaki evlerden attılar da. Ortada da kalmayalım. Önce bir durum analizi yapalım. Güzelce bir. Abi durum analizi.
Beş. Sen beş elli altı mı istemiştin?
Var bende kanka. Ölümüne var beş elli altı.
Horoz yapıyor. Lan sabah mı oluyor? Saat kaç oldu?
Saat daha var. Bak camdan bakıyor, görüyor musun? Karşıdaki evde.
Ne? Sen gördün mü?
yetmişteki köşe. He, adamı gördüm. Ama yer belli etmeyelim ya şu an. Onlar bize doğru koşacak zaten. O zaman aynen en sevdiğim abi.
Gelişine mi uğralım diyor.
Şimdi bir iki kişim var bilmiyorum, tam bir durum analizi.
Kar olsaydı şimdi yer belli etmek mesele değil de.
Aa işte. Aynen. Kar doksan sekiz. Seni gördüm adamım. Sana içeriye girmek yok.
Adam da beni görmüştür ya.
Oyun alanını almayacağız abi.
Sen nerede? Ben adamı göremiyorum. Sen işte bilgisayar ekranında seninki görüyorsun adamı.
A- Aynen.
Oo, çok fark var ya.
Kanka tam yetmiş beşteki köşede, yetmiş beşteki köşede sağ üst camda.
yetmiş.
Yanlışlıkla çıktım ya. Böyle bir göreyim de.
Aha adamlar tepede la.
Aha gördüm. Kanka biri de tepeye koşuyor.
Gördüm ben. Sıkacağız mı? Sıkacağız mı? Sen mi sıktın?
Aynen.
Şu kayanın arkasına doğru gireyim. Abi adamlar nerede göremiyorum tam.
Duvar yaptı şu an tam yüze.
Ben de kalkan, kalkan açayım mı?
Yedi benden duvardaki yapı.
Sen buradan görebiliyor musun ya? Ben niye göremiyorum ya?
I need some rune crystals.
Şurada mı?
Onları rushladılar.
Duvar yapa yapa geliyor.
Hmm. Kanka kim, kime sıkıyorsun?
İşte beyaza. Hı, kötü aldı canım. Leyla'ya dağıttı.
Üç kişi tepede. Rushlayacaklar.
Rushlayacaklar aynen. Uf, aç, açar açmaz yedim abi.
Sen açma dur. Sen diğer taraftan şey yapsana.
Geliyor.
Of, baydı beni.
Düştün mü?
Kaldırsana beni. Gel, gelene kadar. Geldi hatta biri.
Hiçbir şey yok.
Soldan geldi. Soldan.
Abinin sol dediğin yerin sağdan geldi galiba adam.
Bak soldan geldi bak, gördün mü? Neyse güzeldi.
Ben niye görmedim ki adamı hiç?
Güzel güzel. Elimize sağlık.